Hoppa! Aferin benim oğluma. Hadi oğlum bir daha. Bir daha. Hadi koş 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 koş. Koş oğlum. Hadi koş, bekliyorum ben seni. Bekliyorum. Ha, ben mi tutayım elini? Tamam. Tuttum elini. Hadi bakalım. Hadi. Çık merdivenleri. Hadi ben bırakıyorum elini. Çık merdivenleri. Çık oğlum. Çık. Hadi oğlum korkma. Hadi. Aferin benim oğluma. Az kaldı. Maşallah benim oğluma. Gel. Hadi kayın bakalım. Gel. Hadi kayın bakalım oğlum. Kayın bakalım oğlum. Hoppa! Aferin benim oğluma. Alkış benim oğluma. Alkış. Alkış. Evet. Aferin oğluma. Evet. Ha? Alkış benim oğluma. Alkış. Çırpınma oğlum. Çırpınmak yasak. Çırpınma. Heh. Ha? Tamam. Hadi tekrar deneyelim mi? Oradan mı çıkacaksın? Çık hadi oğlum. Çık. Çık hadi çık. Çık hadi bak- bakalım nasıl çıkıyorsun. Hadi oğlum. Emre. Hadi oğlum. Hadi çık. Hadi.